Birçoğumuz özellikle şirketlerde çalışırken yeni aramıza katılacak kişileri seçerken bize benzeyenlerle devam etmek istiyoruz yola. Bizimle aynı okuldan mezun olmuş biri olabilir ya da sosyokültürel çevremizden biri olmuş olabilir ya da takım arkadaşlarımızdan projeye dahil olmak istediğimiz, bizimle belki de aynı cinsiyette olsun istiyoruz. Dolayısıyla burada kendimize benzeyenlerle birlikte aynı takımda yer alarak verimin artmasını bekleyemeyiz. Biraz daha farklılıklara yer vermemiz gerekiyor. Çeşitlendirmemiz gerekiyor. Hem bulunduğumuz ortamı hem iş yerindeki hayatımızda farklı rollerde farklı insanlara yer vermemiz gerekiyor. Bunların kadın, erkek, dil, din, ırk bakımından farklı olması ya da engellilik ya da engelli olmayan adaylar ya da çalışanlar olarak farklılık göstermesi verimin çok büyük şekilde artışını sağlıyor. Şirketlerin müşterileri birbirlerinden ne kadar farklıysa, ne kadar farklı çeşitlilikler gösteriyorsa şirket çalışanları da aynı çeşitliliğe sahip olmalı. İhtiyaçları anlamak için, müşteri deneyimini daha iyi ölçümleyebilmek için şirket içinde bunu ölçümleyen çalışanların da çok büyük çeşitliliğe sahip olması gerekiyor. Sadece çeşitlilik değil, aslında bizim işimize yarayan şey kapsayıcı kültüre de sahip olmak. Çeşitliliği sağladıktan sonra eğer birbirlerine saygı duyan, birbirleriyle çalışmaktan zevk alan, farklı bakış açılarına sahip insanların birbirlerine olan katma değerlerini gözlemleyerek ilerlemek bütün anlamda hem müşteri tarafında hem çalışan tarafında verimi de arttıracaktır. Sizin gözünüz yeşil, benim gözüm kahverengi ise ve birbirimizden ne kadar farklıysak engelli ve engelli olmayan insanlar da birbirlerinden bu kadar farklı. Hepimizin bakış açısı birbirinden çok farklı. Örneğin ben tek elimi kullanamıyorum ve ayakkabımı tek elimle bağlıyorum. Bunu hiç bilmeyen kişiler ilk gördüklerinde bir illüzyon yapıyorum zannediyorlar. Ama benim hayatta kalmak için, kendi işlerimi kendim yürütebilmem için çok farklı bakış açılarına sahip olmam ve bazı kısa yolları keşfediyor olmam gerekiyor. Dolayısıyla benim gibi çok büyük farklılıkları olan insanların da hayatta ayakta kalabilmek için geliştirdikleri çok farklı yollar var. Dolayısıyla ne kadar çeşitliliği bünyemize katarsak, şirket içinde ne kadar farklı insanlara yer verirsek farklı bakış açılarına sahip olmamız ve verimi arttırmamız o kadar olası olacaktır. Herkesin güçlü yönleri var. Bu engelli kişinin güçlü yönleri olmadığı anlamına gelmez. Tam tersi, güçlü yönlerini en iyi değerlendirebilen insanların çoğu engelliler. Çünkü farklı kısa yollar geliştirmek bizim hayatımızı çok daha farklılaştırıyor ve kolaylaştırıyor. Dolayısıyla günlük hayatta geliştirdiğimiz bu kısa yollar bize iş hayatında da çok büyük verim sağlıyor. Ne gibi? Örneğin sistemlerde olan bir aksamayla ilgili iyileştirme aksiyonlarını en hızlı engelliler verebiliyor. Çünkü kısa yolları bütün hayatı boyunca uygulamak zorunda olduğu için ve kendi hayatını idame ettirebilmek için bu yolları çok sık kullandığı için de bu yolları aynı şekilde şirkette de deneyimleyebilip süreçlerde hız kazandırabiliyorlar. Türkiye'de yaklaşık 15 senedir, belki daha fazla süredir çeşitlilikle ilgili birçok konu konuşuluyor. Kadın erkekle ilgili daha çok çok fazla yol kat ettik bu konuda ama Dünyadaki en büyük azınlık grup engelliler ve Diversity Inclusion başlığı altında engellilerin çok büyük bir yeri var. Sürdürülebilirlikten bahsettiğimizde ve çeşitlilik ve kapsayıcılıkla ilgili alt başlıklara baktığımızda engelli istihdamının bu konuda ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar büyük bir yer kapladığını görebiliyoruz. Çok büyük bir volümden bahsediyoruz. Türkiye'deki engelliler yaklaşık 2 milyon çalışabilir kişi var. Ve bu büyük potansiyeli atıl bırakmamak için neler yapmalıyız? Şirketimizde nasıl rollerde onlara yer vermeliyiz? Bunları biraz daha farklı yollarla çeşitlendirmemiz gerekiyor. Engel tipleri birbirinden çok farklı. Engelleri tek başlık altında toplamak çok zor. O yüzden birbirinden farklılık gösteren engeller var. 5 grup altında değerlendirebiliyoruz engellileri. Dolayısıyla her grup altındaki kişilere farklı davranmak, belki de farklı ihtiyaçlarına göre farklı cevaplar vermek gerekiyor. İşe alım süreçlerinde de aynı şekilde ilerliyor. Belki de insan kaynakları bu konudaki bilgileri eksik olduğu için doğru adaylara ulaşmakta çok zorlanıyorlar. Çünkü mülakata davet ettiğiniz andan itibaren neyle karşılaşacağımızı, belki de nasıl cevaplar alacağımızı ve bunun üstüne nasıl sorular sormamız gerektiğini çok detaylı olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla bu konuda bilgilenmemiz, engel tiplerinin neler olduğunu, nasıl iletişime geçmemiz gerektiğini, neleri sormamız, neleri sormamamız gerektiğini ve nelerin karşı tarafı rahatsız edebileceğini bildiğimiz zaman çok daha rahat iletişim kurabiliriz.